Biz böyle çalışma odaklı alıştığımız için çalış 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 çalış. Böyle bir şey gördüğümüzde bize şey geliyor, çok gereksiz geliyor. Hani boşa zaman harcıyormuş gibi geliyor ama işte asıl gerçek hayatı yaşayan bence onlar. Günaydın millet. Dubai'den, otel odamdan herkese selamlar. Bugün pazartesi ve benim ne yapmam gerekiyor? Her zaman da olduğu gibi işimin başına geçmem gerekiyor. Bugün normal mesaideymişim gibi kalktım ve işlerimi yapacağım. Web sitesine bakacağım, başvurulara bakacağım. Yeni ilanlar girmem lazım, onlar geldi. Mailleri kontrol edeceğim. Instagram'daki, WhatsApp'taki sorulara cevap vereceğim. Ee, burası nasıl geçiyor? Kendi adıma biraz sıkıcı. Çünkü tekim ve ben böyle çok tek başına aktivite yapmayı seven bir adam değilim. Yani eşim ve çocuklarım yanımda olsaydı muhtemelen çok eğlenecektik. Çünkü inanılmaz aktivitesi bol bir yer aslında. Turistlere yönelik zaten hazırlanmış bir ülke gibi düşünün. Yani helikopterle ülkenin üstünde uçabiliyor, jet ski'ye binebiliyor, çölde safari yapabiliyorsunuz. İşte dev bir e, havuz var, ona girip yüzebiliyorsunuz falan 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 falan. Ben biraz daha iş odaklı geldiğim için işe odaklandım. İş, otel odası, iş, otel odası, bilgisayar falan derken böyle geçiyor. Birkaç günüm daha var burada. Sonra geri döneceğim. Bugün muhtemelen sağlık işlemleriyle ilgili işlemleri yapacağız eğer yetişirse. Sonrasında I D kartımı alacağım. Sonrasında da e, banka hesabı açılacak ve Türkiye'ye geri döneceğim. Yani bugün banka hesabımı açsalar akşama uçağa binerim. Eşimi, çocuklarımı ve Türkiye'yi çok özledim. Öyle o şekilde. Ee, özellikle buraya gelirken bana e, vize konusunda destek olan e, iki arkadaş vardı. Aslında karı koca çift. Dubai Hayalim diye e, Instagram sayfaları var. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. Bu bir reklam falan değil. Çok ilgilendiler, çok yardımcı oldular. Hatta ben işte buraya gelmeden önce bir video konferans görüşmesi yaptık falan. Ee, onlar burada o işi yapıyor. Yani hem vize hem gezi turu falan düzenliyorlar. O nedenle onlara çok teşekkür ediyorum. Belki gitmeden önce de bir araya da gelebiliriz. Sohbet edebiliriz yani. Paylaşırım zaten sizinle. Vizemi bir günde falan aldılar yani öyle söyleyeyim. Bir gün falan sürdü vizenin gelmesi. O yüzden onlara da teşekkür etmek istedim. Ee, buraya gelmek isteyen arkadaşların gelip görmesi gerektiğini düşünüyorum. Pahalı mı diye soruyorlar. Bugün İstanbul'a gittiğinizde ne harcıyorsanız Dubai'ye geldiğinizde de muhtemelen onu harcarsınız. Yani otel fiyatları, hatta bence oteller daha ucuz. Yemek vesaire falan öyle. Yani bir şeyler hep altmış beş dolar, yirmi dolar, on beş dolar, otuz dolar, on dolar, beş dolar. Yani su mesela bir birim para, anlatabiliyor muyum? Yani su bir dirhem, bir, bir birim para yani. Bakkala girip bir birim paraya su alıyorsunuz. Ya da diğer işte atıştırmalıklar falan hep öyle. Yani bir birim para, iki birim para falan. Tabii lüks restoranlar da var. Çok fazla lüks restoran var. İşte lüks mekanlar var, publar var, clublar var, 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 var. Yani lüksün zaten sınırı yok ama bu Türkiye'de de öyle. Yani bugün örnek veriyorum, Türkiye'de X bir restoranta gidip yemek yemekle bilmem işte adını çok meşhur olan bir restoranta gidip yemek yemek arasında ne kadar fiyat farkı varsa burada da o var. Yoksa bir kafeye gittiğinizde ya da bir restoranta gittiğinizde yani örnek veriyorum yüz T L, iki yüz T L, üç yüz T L Türkiye birim parasıyla söyleyeyim. Zaten karnınızı doyurabiliyorsunuz. Ve alternatif çok.
Aşırı çok. Yani küçük böyle kulübe şeklinde yemek yapan yerlerden tutun böyle devasa restoranlara kadar çok fazla alternatif var. Yemek kültürü de çok farklı. Hint mutfağı var, Pakistan mutfağı var. Örnek veriyorum işte Çin mutfağı var. Farklı farklı işte Lübnan mutfağı var. Var oğlu var yani. Yok yok. Yemekte çeşit çok, tatlıda çeşit çok, içecekte çeşit çok, dondurmada çeşit çok. Dediğim gibi burası böyle bir insanın kendisini iyi hissedebilmesi adına yapılması gereken, olması gereken ne varsa onlara yapmaya çalışan bir ülke. Yani buraya geldiğinizde para harcamanızı istiyorlar. Doğal olarak da size bir sürü alternatif sunuyorlar. Siz de olarak o alternatiflere istinaden de para harcıyorsunuz. Temel mantık bu. Çok Dubai sohbeti yapmak da istemiyorum. Amacım burayı övmek, burası muhteşem, şöyle yapmak, Almanya'ya gitmeyin, Amerika'ya gitmeyin, Dubai'ye gelin demek değil. Ama buraya da gelebilirsiniz. Buraya kim gelsin biliyor musunuz? Buraya iş kurmak isteyen gelsin. Yani çalışma noktasında çok mutlu olabileceğinizi düşünmüyorum. Bu ilk izlenimim. Belki yarın öbür gün yaptığım görüşmelerde farklı iş fırsatları doğar. Ona bir şey demiyorum. Ama şu anki izlenimim iş kurmak için gelmek isteyenlerin gelebileceği, kolay iş bulabileceği, pazar çok büyük olduğu için de iyi para kazanabilecekleri bir yer. Yani berberi, lokantacısı, işte araç, ev, inşaat, yani bu tarz sektörlerde yani biraz parası olan ya da yazılım, başka bir şeyler de yapılabilir. Yani temizlikle ilgili hizmet, ilaçlamayla ilgili hizmet, hizmet sektörüne yönelik de çalışılabilir ve bu noktada doğru lokasyonda, doğru şekilde duyurarak burada kara para kazanmama gibi bir ihtimaliniz yok. Burada neye dikkat etmeniz gerekiyor biliyor musunuz? Dürüst davranmak zorundasınız. Yani işinizi düzgün yapmak zorundasınız ve işinizi dürüstçe yapmak yapmanız gerekiyor. Diğer türlü sıkıntıya düşebilirsiniz. Çünkü şeyi gördüm ben. Her yer kalite kokuyor. İnsanlar kalitenin peşinde. Herkes işini kaliteli yapıyor. Ya bu taksi şoförüne kadar öyle. Gayet saygılılar, kibarlar, konuşurken vesaire falan ve e, o şekilde hizmet veriyorlar. O nedenle siz de buraya geldiğinizde daha e, yani hani biz Türkiye'de şimdi herkesi aynı kefeye koymak doğru olmaz ama hani sallı pati iş yapıyoruz ya. Burada o, o sökmez burada o yani. Burada bir süre sonra patlarsınız ama işinizi düzgün yapıyorsanız iyi büyüyebilirsiniz. Yani bugün tatlı da satsanız, eğer çok iyi tatlı satıyorsanız o işten güzel paralar kazanabilirsiniz ki burada kuryesi güzel para kazanıyor. Gelin burada kurye olun demiyorum. Ama kuryeler bile çok iyi para kazanıyor. Yani ben biraz sohbet ettim de fena para kazanmıyorlar. Ya da işte bu şoförler var. İşte Krem diye bir Kerim diye bir uygulama var. Uber'i var. Özel taksi olanları var. Farklı farklı ve bunların hepsi Boş değiller neredeyse. Çok araç var ve sirkülasyon çok. Veya da bu işte e, şu bizim işte Getir'di bilmem neydi var ya, motorlu kuryeler, bisikletli kurye de çok burada. Binlerce motorlu kurye var. Ama binlercesi de yolda. Yani insanlar sipariş vermeyi, siparişte bir şeyler almayı çok seviyorlar ve aa, öyle bir gelişmiş ki yani inanılmaz. Böyle şey de öyle, taksi de öyle. Mesela uygulamaya giriyorsunuz, daha taksi çağırmadan önce zaten en yakınızdaki bütün araçları size gösteriyor. Sonra bulunduğunuz lokasyona çağırmak istediğinizde en yakındakiyle sizi eşleştiriyor, eşleştiriyor. Bir dakika, iki dakika sonra araç geliyor. Ve ne zaman isterseniz yani sabahın köründe inin aşağı, araç çağırın, araç geliyor yani. Ee, ve lüks araçlar. Yani işte Lexus'u, Toyota'sı, B M W'ye bindim dediğim gibi. Son model bunlar hepsi. Yani lüks, içine bir giriyorsunuz, klima pöfür pöfür zaten. Ve kişi hani şey böyle değil mi? Çok naif, çok kibarlar. Genelde Pakistanlılar falan var. Yani o arabaları kullanan ama dedim kibar adamlar yani. Hintler de öyle, Hindistanlılar da öyle. Çok kibarlar ya da o Asyalı işte daha uzak bölgelerden gelen arkadaşlarımız hepsi kibar, hepsi naif, hepsi şey böyle. Yani yaşanılır mı? Yaşanılır. Burada çok da güzel bir hayat kurulur açıkçası. Tabii tercih meselesi. Şey demiş birkaç arkadaşımız, dil e, gerekiyor. Burada e, İngilizce çok önemli. E, Arapça biliyorsanız işiniz belki bir tık ilerleyebilir ama neredeyse kendi lokal diyorlar buradaki yerel insanlara. Onlar lokal diye geçiyor. Buradaki lokaller bile sizinle İngilizce konuşuyor. Bir şey soruyorsunuz, Arapça dahi sorsanız İngilizce cevap verme ihtiyacı hissediyor. Alışmış çünkü İngilizce konuşmaya ve hepsi çok iyi İngilizce biliyor. Yani herkes İngilizce biliyor. Yani Arap ülkesi mi? Değil gibi. Kılık kıyafet de öyle. Yani şöyle söyleyeyim. Buradaki kılık kıyafet İstanbul'da, Antalya'da falan yoktur yani. Öyle giyiniyor insanlar. Çok rahat, çok serbest. Yani herkes nasıl isterse öyle giyinebiliyor. Kimse kimseye dönüp bakmıyor bile. Hiç. Kimse kimsenin umurunda değil. Hani dersiniz ya böyle işte örnek veriyorum işte bir mini eteklidir böyle herkes salyasını akıta akıta bakar falan gibisinden. Öyle bir şey yok. Kimse kimseye dönüp bakmıyor. Yani ne eşiniz bundan e, bir tarafından rahatsız edilebilir, ne kız arkadaşınız, ne de başka bir şey. Çünkü dediğim gibi herkes kendi halinde. Herkesin birbirine saygısı var. Ve buraya burada yaşama amaçları da belli. Cezalar da çok ağır. Yani siz bugün birinin gidip işte ne kendisine zarar verebilirsiniz, ne bir eşyasına, ne de bir şeyini alabilirsiniz. Yani çok ağır cezalar var. E herkes bunun farkında. O yüzden mesela ben çantamı, paramı sağa sola kolaylıkla rahat bırakabiliyorum. Hiç aa, gidecek mesela. Hadi yapın bakayım bunu İstanbul'da falan ya da herhangi bir şehirde. Ya da Hindistan'da ya da işte Amerika'da, İngiltere'de bile yapamazsınız. Nereye yapıyorsun? Bırak bakayım bisikletini kapının önünde kilitsiz, ne oluyor? Yani o Şey burada yok. Bakın burada örneğin bisikletiniz mi var? Aşağıda bir yere bırakın. Öyle kalsın. Kitlemeye falan gerek yok. Sabah gittiğinizde bulursunuz aynı yerde. Kimse ellemez bile. Ellemiyorlar, dokunmuyorlar. Kimse hiçbir şey. Hem alım gücü var. Hem dediğim gibi insanlar buradaki o ağır yaptırımı bildikleri için herkes ekmeğinde, işinde, gücünde falan. Ben özlemişim. Şeyi özlemişim. Çok uzun zaman Suudi Arabistan'da yaşadığım için. Buranın yemek kültürü buraya çok yakın. E, atıştırmalıklar. İnanılmaz fazla farklı atıştırmalık var. Yani Lay's dediğin mesela cipsin elli çeşidi var böyle. Bir sürü bir sürü farklı farklı. Deniz bilmem neresi bilmem neresi falan böyle. Hepsi çok lezzetli. Ya da işte içeceğiniz meyve suları, yani tam Türkiye'de de var ama buradaki çok farklı birçok farklı ülkeden de geldiği için iyice böyle çeşitlilik oluyor. Güzel, keyifliydi benim için. Farklı bir deneyimdi. Ama yine söylüyorum, memleketimi özledim ve bu birkaç gün içerisinde bu işlemleri bitirip sonra buradan firar edesim var. Birkaç gün daha var otel rezervasyonum burada. Umarım o süre zarfında işlemler biter. Bitmezse ya rezervasyonu uzatacağım ya da sırf farklı bir deneyim olsun diye başka bir otele de geçebilirim. Birkaç günde orada zaman geçireyim falan, orayı göreyim. Burası e, City Box Business Bay diye bir otel. Daha çok e, Hindistan ağırlıklıymış. Ben geldikten sonra fark ettim. Hindistan'la dolu burası. Yani herkes Hindistan. Yani neredeyse Hindistan'dan gelen herkes bu otelde kalıyor gibi bir şey ki otelin yukarısında kafe var mesela. Indi diye geçiyor. Ve orası da işte sunduğu yemekler Hint yemekleri, içeride çalan müzik sadece Hint müziği, kafeye gelip oturanlar sadece Hintliler, aşağıda resepsiyonda çalışanlar Hindistanlı, buraya gelen Hint, herkes Hintli burada mesela. Öyle bir yer. Kötü mü? Değil. Beklentimin biraz altında. Daha farklı bekliyordum. Şimdi çünkü e, şeye alışmışız biz. E, Türkiye'deki oteller iyi. Yani işte ne bileyim işte Adana'da Sheraton'da, Gaziantep'te Hilton'da, işte ne bileyim e, adı aklıma gelmedi, Kayseri'de, Maraş'ta kaldığımız otellere kıyasla e, burası bir tık daha vasat gibi geldi bana işte. Yani şey değil, böyle çok ultra lüks değil. Çok daha iyi otellerde kaldım Türkiye'de, onu biliyorum. Kalınabilir mi? Kalınabilir. E, otel bakarken ben özellikle şehir merkezine yakın olsun, yakın bir lokasyon olsun diye e, baktım. Çünkü e, hani araç yok, tam kiralayabiliriz. Dedim gerek yok, hani yürüme mesafesinde falan bir yer seçerim diye burayı seçtim. E, <laughs> kırk beş dakika yürüyerek şehir merkezine gitmem gereken yere falan. Ve gittim de. Çünkü çevreyi görmek istiyordum. kırk beş dakika gidiş, kırk beş dakika dönüş, iki üç gün boyunca böyle yürüyerek gidip geldim. Çok tıkandığım yerde uygulamaya bastım, anında araba geldi. O mesela araçla otelden e, Şehir merkezi dediğimiz yer on dakika arabayla. Ama yürüyerek kırk beş dakika. Çünkü her yer yol olduğu, otoban olduğu için, büyük yollar olduğu için sizi böyle dolandırarak götürüyor. Yani büyük bir O çizerek gidiyorsunuz oraya yürüyerek gittiğinizde. Arabayla gittiğinizde dümdüz gidiyorsunuz gibi bir şey. O yüzden on dakika yürüyerek dediğim gibi kırk beş dakika falan sürüyor. Sadece dün müydü? Ondan önceki gün biraz zorlandım. Dubai koşusu diye bir koşu varmış. Ee, ve böyle milyonlar katılıyor. Öyle böyle kalabalık değildi. Herkes de mavi tişörtler falan. Benim de A V M tarafında işim vardı. Sabah oraya gidecektim. Ee, böyle bir kalabalık yok. Ve yollar kapalı. Normalde araçla on dakika gittiğim yere araçla kırk beş dakikadan fazla sürdü. Ee, eve dönmek de öyle. Yani yürüyerek de gelsen kırk beş, arabayla da kırk beş gibi bir şeydi. Ev dediğim otel işte. Bugün bayağı kızmıştım hatta. Ne işiniz var burada <laughs> falan diye. Dünyanın dört bir yanından sadece koşmak için gelmişler. İnsanlar hayatlarını yaşıyor. Biz böyle çalışma odaklı alıştığımız için çalış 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 çalış. Öyle bir şey gördüğümüzde bize şey geliyor, çok gereksiz geliyor. Hani boşa zaman harcıyormuş gibi geliyor ama işte asıl gerçek hayatı yaşayan bence onlar tadını çıkartıyorlar. Çünkü zaman kısıtlı, ömür kısıtlı ve e, o kısıtlı zamanı doğru değerlendiriyorlar diye düşünüyorum. Videoyu burada sonlandırayım. Ee, bilgisayarımı açacağım ve çalışacağım. Saat şu an on. Ee, sabah akşam altı, yedi, sekize kadar bilgisayar başında olurum muhtemelen. Yorulana kadar diyeyim. Biraz burada çalışacağım. Çok odadan dışarı çıkmak istemiyorum. Dışarısı çok sıcak zaten. Ee, çok sıkılırsam da lobide aşağıda büyük bir masa var. Kocaman böyle. Üstünde fişler var. İnsanlar bilgisayarlarını koyup orada çalışıyorlar. Onun için yapmışlar. Belki de oraya inerim, bilmiyorum. Dışarıda video çekmek istiyorum ama çok insanları da rahatsız etmek istemiyorum. Hani e, böyle çekildiklerini anladıklarında yüz ifadeleri falan değişiyor. Birkaç kere çektim ama yayınlamadım videoları. Dediğim gibi insanlar biraz rahatsız oluyor falan ama daha düzgün, daha uygun bir yerde yine dışarıda da size video çekmek isterim ki bu kamerayı o yüzden aldım. Yani direkt burama asabiliyorum. Bana yapışıyor kamera. Ee, çok farklı özellikleri var. Sırf buraya geleceğim için bu kamerayı aldım. O yüzden biraz da o noktada tadını çıkartmaya çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz. Sorunuz olursa videonun altına yazarsınız. Denk geldikçe cevap vermeye çalışıyorum. Bilginiz olsun. Belki bugün zaman kalırsa YouTube'da yüzlerce soru varmış. Onlara da cevap vermeye çalışırım. Bay bay.